Merhabalar sevgili seyircilerim, hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Hepinize şeker tadında keyifli pazarlar diliyoruz. Bugün ilk konuğumuz efendim kadın doğum uzmanı ve cinsel terapist, değil mi? Doğrudur.
Evet.
Yeşim Yerçok, operatör doktor, hoş geldiniz.
Evet.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Evet, e, biz size aslında nasıl ulaştığımıza şöyle öncelikle bir belirtmek istiyorum. E, internette kadın platformlarında en çok ismi geçen doktorlardan bir tanesisiniz.
Hı hı.
E, konu nedir? Öncelikle bundan bir bahsedelim mi?
Evet.
Vajinismus, değil mi? Bugün e, bahsedeceğimiz genel konu bu.
Vajinismus.
Peki bu vajinismus nedir?
Vajinismus cinsel ilişkiye girilememe hali, yani karı koca ilişkisinin gerçek anlamda gerçekleşmemesi, yani tamamlanmamış bir evlilik.
Hı hı.
Ee, ülkemiz gibi Müslüman toplumlarda oldukça yaygın. Bunda e, genç kızların yetiştirilme tarzı, ilk gece korkusu ve henüz beyinsel olarak hazır olmama hali nedeniyle vajinismus gelişmektedir. Evlilik ilişkisinde her iki taraf için de son derece üzücü bir olay. Ancak tedavisi kesin olan bir rahatsızlık.
Hı hı.
E, vajinismus dediğimiz olay da aslında kadının ruhunun ve bedeninin cinsel ilişkiyi reddetmesidir. Yani onun için bu olay imkansızdır. Her zaman acı ve ağrıyı e, çağrıştırır.
Peki bu bir hastalık mı Yeşim Hanım?
Bu bir hastalık, psikosomatik bir hastalık. Yani hem psikolojik hem de bunun...
Temeli biraz psikolojiye dayanıyor değil mi?
Evet, evet.
Olay beyinde başlayıp beyinde bitiyor.
Tabii ki, tabii ki. Beyindeki olumsuz duygu ve düşüncelerin bedene yansımış halidir.
Hı hı.
Psikosomatik bir hastalık ve dediğim gibi acı ve ağrı olgusunu bedene yansımış hali ve maalesef genital bölgedeki kasların ve hatta tüm bedendeki kasların kontrol dışı kasılması.
Hı hı.
Ee, bu e, imkansız gibi görünmektedir hasta için.
Ee, biraz önce kuliste bahsetmiştik. Yani on altı yıl, yirmi yıl evli kalıp e, sadece çocuk sahibi olmak için e, ama doğal yöntemle değil de e, tüp bebek yöntemiyle değil mi? Yani on altı yıl ilişkiye, ilişkiye girememiş, evliliği bitme noktasına gelmiş birçok hastanız olduğundan bahsettik.
Evet, evet. Evet.
E, nasıl oluyor peki bu durum?
Şimdi, şimdi vajinismusta panik atak benzeri bir durum yaşanmaktadır. Yani hasta e, bu eylem gerçekleştirilmek üzereyken kendini koruma içgüdüsüyle e, reddetmektedir ve hasta e, eşini e, elleriyle itmektedir.
Hı hı.
Bilinç açık olsa da kontrolünü yitirmektedir. Ancak eylem sona erdiğinde ve ha, e, kadın buna emin olduğunda Ancak bittiği takdirde bütün kaslar e, rahatlar, her şey normale döner.
Hı hı.
E, bu sadece bir eylemin gerçekleşmesi değil, sadece beyinde hayal edilmesiyle bile olabilmektedir. Yani tamamlanmamış bir evlilik söz konusu. E, maalesef sekiz yıllık, on yıllık, on iki yıllık, hatta on altı yıllık evliler gelmekte. Ancak e,
Peki on altı yıl hiçbir ilişki yaşanmamış mı? Yani
maalesef yaşanmamış ama bu arada çocuk sahibi olabilirler bir şekilde.
çok zor bir süre.
Yani uyutularak, aşılamayla veya yine uyutularak tüp bebek yöntemiyle olabilir ama bu gerçek bir evlilik değil.
Nasıl oluyorlar peki?
Evet, hakikaten çocuk sahibi olmak evliliği perçinleyen bir şey, mutlu edici bir olay.
E tabii bir aile olmak değil mi?
Ancak maalesef karı koca ilişkisi de evlilik hayatında en önemli şey.
Çocuklar o ailenin bir parçası.
E, bu durumu e, çözmek için e, hastalar çeşitli yerlere başvurmaktalar. Ve e, sonuç alamadıkları takdirde de daha da ümitsizliğe kapılmaktalar. Ancak tedavisi kesin olan bir hastalık.
O zaman ne yapalım? İşte ayrılalım, herkes yoluna devam etsin gibi değil mi? Bu, bu tarz boşanmalar çok oluyor.
Ama maalesef boşanmalar oluyor. E, bize gelip de e, sorunu çözmüş, arkasından teşekkür mektupları, teşekkür çiçekleri e, gelen, gönderen çok hastamız var.
Birçok hastam var değil mi?
Evet.
E, şu dönemde biraz herhalde çok sık yaşanan bir sıkıntı mı bu? Çünkü dedin ki başımı kaşıyacak vaktim yok.
<laughs> Bu dönemle alakası yok.
E, o kadar çok hastam var ki.
Ancak o kadar işte sizin de bahsettiğiniz gibi kadınlar platformunda insanlar bunu gizli olarak hani evet
Biraz namahrem bir konu değil mi? Yani dostunla, arkadaşınla bile belki paylaşamıyorsun ki ailenle hiç paylaşamazsın.
paylaşamadığı şey.
Çünkü e, yadırganır değil mi? Yani kadın mı suçlanıyor böyle bir durumda?
Kadın suçlanıyor. Hatta kadın kendisinde bir anormallik olduğunu düşünüyor. Yani kendisinde eksiklik olduğunu düşünmekte. Hani asla böyle bir şeye izin vermediği için ve imkansız olarak algıladığı için e, kendini kötü hissediyor. Eşine karşı suçluluk hissediyor.
Hı hı.
Eşi de ona karşı kırgınlık, reddedilme duygusu, istenmeme.
Eğer anlayışsız bir eş varsa, değil mi? Bazı eşler anlayışlı davranabiliyor, bunun çözüm yollarını arayabiliyor ama anlayışsız olan eşler de e, bu işi belki hani e, daha farklı boyutlara taşıyan hastalarınız oluyor mu? Eşlerini anlatıyorlar mı?
Maalesef, maalesef.
Öyle mi?
Burada e, eşlerin anlayışı, sabrı son derece önemli. Hatta ben e, hastaların eşlerine üç cümle kurmalarını söylüyorum.
Nedir o üç cümle?
E, mutlaka sevdiklerini, hala ne olursa olsun sevgilerinin devam ettiğini eşlerine hissettirmeleri, süreç ne olursa olsun bu tedavi süresinde ne olursa olsun yanında olacağını hissettirmesini ve asla zarar vermeyeceğini söylemesi eş karı kocanın birbirine güvenini artırmakta.
Hı hı. Eşinin e, güvenini kazanmak çok önemli değil mi? Onu güvende hissetmesini sağlamak çok önemli.
Tabii ki.
O yüzden burada beylere çok çok büyük bir görev düşüyor.
Evet.
Evet sevgili seyircilerim, altta görmüş olduğunuz numaralardan bizleri arayabilirsiniz. Belki ben bugün e, unutabilirim, eksik soru sorabilirim. Sizin merak ettiğiniz birçok soru olabilir. Yeşim Yerçok e, bu konuda bizle beraber e, bütün soruları, değil mi, programdan sonra hepsine tek tek cevap verecek, yardımcı olmaya çalışacak.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü e, bu günümüzde çok sık yaşanıp ama toplum içinde konuşulamayan, belki e, ailelerine, arkadaşlarına bile bahsedilemeyen namahrem bir konu. Ama seninle çok çok rahat bir şekilde konuşabiliyorlar.
Şöyle bir şey, e, e, vajinismus şikayetiyle başvuran hastaların sosyokültürel seviyeleri tamamen farklı. Çok muhafazakar yapıdan gelen top, e, aileler de olabiliyor, çiftler de olabiliyor. Son derece sosyokültürel seviyesi yüksek, üniversite mezunu doktora yapmış hanımlar da gelebiliyor.
Hı hı.
E, ama şu var, e, hatta bir araştırmaya göre, ÇİSED'in yaptığı araştırmaya göre her on evli çiftten birinin bu durumu yaşadığını ancak yakın çevresine dahi e, anlatmadığı e, belirtilmiş.
Bahsetmediği için
E, anneleri dahi bilmiyor. Yani bilmiyorlar. Ancak belki çok yakın arkadaşını paylaşmış. E, ama internet ortamı e, bunları gizli bir şekilde hiç e, evet isim vermeden paylaştıkları bir ortam olduğu için.
çok rahat bir ortam değil mi? Yani isim vermeden orta rahatlıkla sorunlarını, sıkıntılarını paylaşabiliyorlar.
Yoksa son derece her zaman e, sık görülen bir olay. Son yıllarda artmış bir olay değil.
Artık çözümü de var.
Kültürel,
O yüzden hani çok e, düşünülüp kafa takılacak bir durum da değil.
evet, çözümü var.
Bildiğim kadarıyla e, bunu tedavisi normalde hani beş hafta, altı hafta, yedi hafta gibi sürerken e, size geldiklerinde hastalar birkaç günde bunun çözümünü sağlıyor musunuz?
Ben çok kısa sürede çözümlüyorum. Bunda Bunda benim hem kadın doğum uzmanı olmamın e, faydasını görüyorum.
Artısı var değil mi? Hı hı.
Hem de cinsel terapist olmamın faydasını görüyorum. Bu konuda ÇİSED'den, Cinsel e, işte e, e, Bozuklukları e, Enstitüsü Derneği'nden e, hani sertifika almamın da faydası var.
Bu işin eğitimini de aldığınız için işi biraz daha kolay yolla e, birkaç günde çözebiliyorum diyorsunuz.
Evet. Hı hı. Daha, daha yani evet evet daha e, doğru yoldan ve kesin yoldan tedavi edebilmemin faydası var.
Hı hı. Ee, peki bu kimlerde sık görülür? Böyle bir kıstas var mı? Yani şu şu kişilerde görülme ihtimali çok yüksektir dediğimiz.
Daha çok baskın aile e, yapısına sahip, yani katı ahlaki e, kuralların hakim olduğu toplumlar daha sık görülüyor. Çünkü e, bu toplumlarda e, işte kızlıklarının değerli olduğu, evlilik ilişkisine kadar korunması gerektiği empoze edilen genç kızlarda,
O zaman çocukluktan başlıyor değil mi bu? Çocukluktan itibaren çocuğa verilen e, o cinsel e, konularla ilgili bilgisizlik diyelim.
genç kızlıkta evet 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 hatalı, e, yanlış bilgilendirme, etrafındaki arkadaşlarından duyduğu hikayeler
Bunların hepsi bilinçaltına yerleşiyor.
bilinçaltına yerleşiyor. Hatta bu hanımlar e, kendilerine dokunmaktan bile korkuyorlar. Çünkü kızlıkları değerli, evliliğe kadar korunması gerekiyor. E, Taharet almaktan bile korkan hanımlar bunlar açıkçası ve ilk gece yıllardır koruduğu en önemli, en değerli hazinesini kaybetme endişesi yaşıyorlar. Ve henüz beyinsel olarak hazır olmadıkları için böyle bir durum gelişiyor. Size e, yani bana yıllarca e, yani yıllardır evli olduğu halde halen karı koca ilişkisini gerçekleştirmemiş hanımlar geliyor ve halen bakireler, bekaretini kaybetmemiş hanımlar. E, ama sonradan da vajinismus gelişebilir. Yani normal cinsel hayatı olduğu halde daha sonrasında, yani normal doğum sonrasında o yırtıklardan, dikişlerden de kaynaklanabilir veya vajinal enfeksiyonun neticesinde e, sonradan acı ve ağrı duymaya başlayabilir.
Ha, normal bir cinsel yaşamı varken bir anda da bu e, rahatsızlığa yakalanabilir.
Sonradan da olabilir ya da kötü jinekolojik muayeneler, nazik olmayan jinekolojik muayeneler sonrasında da olabilir. Ya da e, bir tacize uğramıştır ve bu kadının yaşamında olumsuz bir hatıra bırakmıştır. Bu da sonradan e, bu duruma sonuç e, yol açabilir.
Peki size gelen hastalarda e, eşler arasındaki hikayeleri dinlediğinizde e, ne gibi neler yaşıyorlar?
Karı koca birbirlerine karşı küsmüşler genelde, kırgınlar.
Aynı evin içinde ama dargın olarak yaşıyorlar.
Kırgınlar, evet, e, özellikle dediğim gibi kadın kendisine eksiklik olduğunun farkında, öyle düşünüyor, imkansız olduğunu, hatta anatomik bir problemi olduğunu düşünüyor. Ee, ve erkekte, evet erkekte de bir süre sonra artık cinsel isteksizlik, kırgınlık, reddedilme duygusuyla birbirlerine küsüyorlar.
Kendini suçlu hissediyor.
Ee, ve bu durumu mutlaka ortaya koymamız gerekiyor. Yani kadın neden kendini güvende hissetmiyor veya iletişim sorunlarını mutlaka ortaya koymamız gerekiyor.
Hmm, yani tedaviye başlamadan önce e, böyle bir terapi, uzun bir terapi yapıyor musunuz hastalarınızla?
Ve
Hem eşiyle hem e, kendisiyle?
mutlaka, mutlaka eşleri zaten birlikte değerlendirip bu durumu ortaya koyuyoruz. Yani vajinismusun e, tanımı nedir?
Hı hı.
E, ne sıklıkta görülür? Düzelme e, durumu nasıldır? Cinsel, cinsellik, cinsel eylem nedir? İşte kızlık zarı nedir? E, bunlar hakkında e, özellikle bayanın kafasında bir, bir sürü olumsuz mesajlar var. Olumsuz hatıralar var. Bunlarla ilgili bilgi veriyoruz. Onun ardından da kadınla beraber e, bazı egzersizler var, olumlamalar var.
Hı hı.
Onları birlikte çalışıyoruz.
Ee, peki bu tedavi süreci nasıl işliyor? Hasta size geldiğinde önce dediğiniz gibi terapiye alıyorsunuz. Sonrasında
Şimdi psikosomatik bir hastalık bu. Yani e, beyinde yerleşmiş, bilinçaltına yerleşmiş bütün olumsuz e, duygu ve düşünceler, yani cinsellik, cinsel organlar veya cinsel eyleme dair bütün olumsuz düşünceleri yeniden yapılandırmak için bilişsel yapılandırma, bilişsel yeniden yapılandırma dediğimiz E, doğrularını öğretmek, yanlış olanlarını değiştirmek, olumsuz düşünceleri yeni, olumlu, pozitif duygularla değiştirmek için e, bir eğitim veriyoruz aslında.
hı hı. Hmm, bilinçaltına olumlamalar yapıyorsunuz.
Olumlamalar ve telkinler. Onun ardından da dediğim gibi psikosomatik, yani bedene olan yansımasında derin kas gevşeme egzersizleri e, ve pek çok egzersizden oluşan sistematik duyarsızlaştırma dediğimiz bir yöntem uyguluyoruz.
Hı hı.
Yani kadının beynine ve bedenine, bedenine yerleşmiş bütün olumsuz duygu ve düşüncelerini yenileriyle değiştirip bedenini artık kontrol edebilmesini sağlıyoruz. Yani vajinismustaki olay bedenini kontrol edememesi, kendisine ait olan bir organı veya bütün vücudundaki, yani bazı kaslarını artık hakimiyetini eline alabilmesi ve artık onu kontrol edebilmesini sağlıyoruz.
Hı hı.
Bu bir e, adım adım gerçekleştirilecek bir olay. Bazı adımları son derece kolay, bazı adımları da son, e, tekrar tekrar gerektirebilecek bazı olumlamalar, telkinler ve egzersizlerden oluşuyor. Bu egzersizlerin e, çoğunu evde de yapabilir ama yapamayabilir.
Hı hı.
Daha çok ümitsizliğe kapılıp e, endişeyle hayal kırıklığına kapılabilir. Ya da rahatsızlık ve acı ya da tiksinti duyduğu için bu egzersizleri evde yapamayan hanımlara beraber çalışıyoruz. Çünkü güvendiği doktoruyla beraber adım adım güvenilir bir şekilde ve etkili bir şekilde bu egzersizleri yaptığında ve acı ya da ağrı duymadığında beyinsel rahatlama oluyor. Beyinsel rahatlama da bedensel rahatlamayı getiriyor.
Hı hı.
Pek çok egzersiz var.
Ee, peki ne kadar sürüyor seans? Yani bir saat, iki saat e, mi yoksa daha fazla mı?
Bir buçuk iki saat sürmekte.
Hı hı.
Bu egzersizler işte bilişsel yapılandırma dediğimiz egzersiz, ayna egzersizi var, nefes egzersizleri var. Nefes e, nefesini kontrol edebilmeyi öğreniyor. Çünkü bedenini de kontrol edebilmenin en kolay yolu. Çünkü be, e, nefes e, bilinç dışı çalışır, otomatik olarak çalışır. Ama siz onu kontrol edebilmeyi öğrendiğinizde bedeninizi de kontrol edebilirsiniz.
Evet, aslında bu nefesimizi kontrol etmeyi öğrendiğimizde birçok rahatsızlığımızı da e, yenmiş oluyoruz değil mi psikolojik olarak? Nefes alıp vermeyi bilmek çok önemli.
Aynen öyle. Pek çok terapi programında nefes egzersizi kullanılıyor. Bununla beraber pelvik taban egzersizleri dediğimiz egzersizleri yapıyoruz. Ee, onun ardından çok var.
Evet, aslında konuşacak o kadar çok konu var ki anlatmakla bitmiyor ama e, süremizin maalesef sonuna geldik. Evet sevgili seyircilerim, altta görmüş olduğunuz numaralardan Yeşim Yerçok hanımefendiye ulaşabilirsiniz. Belki benim sormadığım, e, unuttuğum birçok soru olabilir ya da sizlerin paylaşamadığınız, e, içinizde sakladığınız birçok sıkıntınız olabilir. Bunların hepsine Yeşim Hanım cevap verecek. Programımızdan sonra ben şimdi yeni konuğumuzu e, davet edeceğim. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Sağ olun, yine bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, hoş geldiniz efendim.